Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Migros Kadınlar Günü için çok çok güzel çiçekler getirmiş. Özellikle de orkideler gelmiş arkadaşlar. Almak isterseniz uğrayın, alın derim. Fiyatları da çok uygun. Şöyle hemen sizlerle paylaşmak istiyorum gelen yeni gelen çiçekleri. Şu şekilde arkadaşlar yüz yetmiş T L. Fiyatları gayet uygun. Dışarıda çok pahalı çünkü. Şöyle renkleri de var. Arka tarafta büyükleri de var arkadaşlar. O tarafı göremedim. Birazdan zaten birkaç yere koymuşlar. Hepsini çekeceğim. Şurada kalanşolar var. Bunlar küçük boyda olanlar otuz beş T L. Renkleri canlı canlı. Yaprakları da canlı canlı. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Almak istiyorsanız bu çiçekler bozulmadan hemen gidip alabilirsiniz. Yeni gelenleri özellikle çekmek istiyorum arkadaşlar. Şurada da iki tane minicik vardı beş santimlik saksının içerisinde. Bunlar da yüz T L. Minnacık boyu. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi sarısı var, pembesi, açık pembesi, beyazı falan renkleri var yani. Somon rengi gibi olan var. Şunları ben indirdim aşağı. Bakalım hangilerini alacağım. Şöyle fiyatlarını da gösteriyorum. Kendileri zaten gayet formları falan çok güzel. Bozulmadan İnşallah satılır hepsi de. Kalanşolar böyle kışın e, uzun süre açıyor ya. O çok hoşuma gidiyor. Şunları oğlum hemen sepete koymuş bile. <laughs> Düz sarı. Oğlumla birlikte geldik e, Migros'a. Şöyle hemen ben bunların zaten köklerine bakmıştım. Oraya ayrı koymuştum. O hemen sepete atmış. Bir de şu rengi aldım. Bunu beğendim. Köklerini kontrol ediyorsunuz arkadaşlar alırken. Özellikle köklerini şey yapın, sağlam olmasını dikkat edin. Canlı olmasını dikkat edin yani. Kökler daha önemli çiçeğindense.
Şöyle hemen şu üst katta da var. Bunlar bir önceki geçen haftanın begonyaları. Bunları çekmiştim ben. Bu tüller de aynı şekilde. Kuşkonmaz tül çiçekleri. Hemen şurada şeyler var. Sümbüller var arkadaşlar, altmış T L. Şöyle hemen onları da göstereyim. Yakından hemen şurada bir tane orkide gözüme çarptı. O ufak olanlardan hani iki tane var demiştim ya. Bakar mısınız? Hemen beş santimlik saksının içerisine küçücük <laughs> yani bu yüz T L arkadaşlar. Kökleri de çok az. Yani böyle düşüncede kalıyorum, onu da alayım mı almayayım mı diye ama yok, almayacağım. Şöyle sümbüllerin renkleri de var arkadaşlar. Pembesi, moru, beyazı falan hepsi var. Şimdi şöyle hemen şuradan tekrar gideyim. Öbür tarafta da yeni gelenler var. Onlara da bakalım. Şöyle bakın. Bu flamingolar da yeni gelmiş. Renginin güzelliği. dört yüz elli T L. Ama boyutları bayağı e, güzel yani, kocaman kocamanlar. Şöyle. Margaritalar zaten geçen haftanın arkadaşlar. Onları geçiyorum hemen. Hemen şurada da. Ay, şunun ismini beceremedim arkadaşlar. Gör, göremedim. Bunlar ve alttaki karanfiller yeni gelmiş. Bir önceki karanfiller diğer tarafta çünkü. Şöyle. Kokan karanfil. Renkleri de müthiş ya. Şuraya bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim. altmış T L saksısı. Misler gibi de kokuyordu yani. Baharın müjdesi. Bahar gelince böyle içimiz kıpır kıpır oluyor. Çiçekleri almak istiyoruz. Yapacak bir şey yok. Hemen şurada da <clears throat> öbür tarafta da var arkadaşlar. Oraya gitmeye çalışıyorum aslında da. Giderken de şunları şöyle bir göz ata ata geçivereyim. Şunu da alacağım ben. Onu da <laughs> onu da alacağım. Evde e, aldıklarımı gösteririm arkadaşlar. Şöyle hemen.
Şimdi öbür tarafa geçeceğim, onu bekliyorum. Şu sarı da çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, şurada da bir şöyle kocaman bir yere koymuşlar. Çoğunlukla aynı renkte olanları. İnşallah hiç çirkin olmadan bunların hepsi de satılır. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Şimdi birazdan eve geçelim arkadaşlar. Aldıklarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Şu beyaz da çok hoş. Şu sarılar da aynı şekilde. Formları da güzel yani. Alanlar güle güle büyütsün arkadaşlar. yüz yetmiş T L çok uygun. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Ben bu üç tanesini aldım. Şöyle yakından da göstereyim. Arkadaşlar, aldığımız ilk gün hemen bunun poşetini e, çıkarmıyoruz. Evimizin ortamına alışması için. Çünkü bunlar uzun yoldan geldi. Marketlere geldi. Bir oradaki hava değişik. Oradan getiriyoruz. Evimizdeki hava değişik. Strese girip tomurcuklarını kurutabiliyor arkadaşlar. O yüzden bir gece bu şekilde poşetiyle kendi koyacak olduğumuz yerin konumunu oraya bırakalım. O gece öyle kalsın. Ertesi gün bu poşetlerini açarız. Ben de zaten dün çektim bu videoyu ama bugün seslendiriyorum. Bunu da çekmek istedim çünkü videonun sonunda. Şu şekilde ben de bir gün beklettim ve şu an poşetini çıkarıyorum. Ondan sonra camımın şöyle tam ışık alan yere koy, koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ilk aldığınızda toprağını kesinlikle hemen değiştirmiyoruz çiçekleri bitinceye kadar. Çünkü çiçekleri varken toprağını değiştirdiğimizde bu güzelim çiçekler mahvoluyor. O yüzden çiçekleri bittikten sonra eğer ki böyle beğenmediyseniz toprağını eğer değiştirebilirsiniz. Ama kesinlikle önceden değiştirmiyoruz. Şu da limon gibi sarı kızım. Arkadaşlar kanalıma bu videomda denk geldiyseniz abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Şu şekilde aldıklarım arkadaşlar. Hoşça kalın, çiçekli kalın.